Minişler dünyanın en çirkin videoları, yani miniş videoları. İyi seyirler. Merhaba. Şöyle miydi kanal? Şöyle. <laughs> Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en çirkin miniş videolarına bakacağız. Yani kötü videolara bakacağız. Şimdi e, bu benim telefonum ve şimdi YouTube'a gireceğiz. Anam <laughs> düşüp duruyorum ben. Şimdi ben bunu izlemiştim. Pek beğenmedim ben bunu. Şimdi bugün sizlerle birlikte bunu izleteceğiz. Şimdi geri alalım. Şimdi dünyanın en çirkin videosuna bakalım hadi. Annem ben de düşüp duruyorum her gün ya. Tamam. Şimdi başlatalım. Bu çirkin videomuz nasılmış? İsmi şöyleymiş. Minişler okulda zombi istilası. Ne kadar da saçma bir şey. Bazı kişiler bazen daha iyisini yapıyor. Bakalım.
Minişler, okulda zombi istilası. İyi seyirler.
Bir de bu yazı uzun biraz.
Evet çocuklar. Yedi kere dört kaç eder?
Arkadaşlar yedi kere, yedi kere dört aslında yirmi sekiz eder. Bakalım bir kadına cevabı vermişler.
Parmakları göreyim.
Bu video birazcık saçma çünkü video böyle müzik de var. Şimdi saçmalığı göreceksiniz.
Bitter, bugün parmağını hiç havada görmedim. Bu soruyu sen bize cevaplar mısın?
Kızın adını bile sevmedim ya, göremedim. Ee, arkadaşlar bu müzik gerçekten hiç güzel değil. Ben olsam daha iyisini yapardım. Böyle bir şey olur mu? Bunu yapan kişi durdurmayı bile bilmiyor. Şuna bakın. Hadi gene bak bakalım.
Nereden geliyor? Kapatın şunu. Bitter, senden mi geliyor bu?
Bir de arkadaşlar bu üç dakika yirmi üç saniyemiş. Hiç görmemiştim bu. Çok azmış. Bizimkiler arasında uzun olurdu.
Kapat şunu. Ha, biri bir şey mi dedi?
Ceren L P S Papatya'nın minişine benzer.
Sana soru sordum. Soruma yanıt ver ve odada sınıftan çık. Matematik dersine girmiyorsun bugün.
Ne kadar da kötü. İyi diyor bir de sana.
Tamam, matematik dersine girmemek çok güzel bir şey zaten.
Aha!
Ben matematik dersi
Aha! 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 Arkadaşlar bir farklılık görüyor musunuz? Bu videoda şuradaki yere görüyor musunuz? Oradan biri geçiyor gibi. Neyse videomuza devam edelim.
hiç sevmiyorum. Çekil önümden. Benim düşürdüğüm dikkat et. Tabii.
Şuna bak be.
Soruma yanıt ver dedim. Soru neydi? Yedi kere dört.
Anam.
otuz beş.
Ne? otuz beş mi? Ne kadar da kötü bir çocuksun he. Ne kadar da bu saçma bir tane video. Matematik önemli bir ders. Allah Allah, ne kadar da saçma bir videomuş bu. Ha, çok saçma.
Yanlış. yirmi sekiz olacaktı.
Hı.
yedi kere beş otuz beş bir kere.
Hilelik yapıyor, şuna bak. Kamerayı düzeltmiş. Ya! Ya yine mi bu şarkı? Ne kadar da saçma bir tane video yapmış. Ben bu şarkıyı severdim ama böyle kanalın ortasında hiç sevmem. Aynen Morcukçum, doğru söylüyorsun. Kaçtık. Tamam. Ee, şey ben de söylemek istiyorum. Sen kafayı mı... Ay, sen ne diyorsun ya? Tamam tamam devam et bir daha. Bak yapmam. Devam edelim bu çirkin yani kötü videomuza. Saçma yani. Bir de arkadaşlar buradaki şey görüyor musunuz? Burası boyanmış gibi, bakın şuradaki mavi gibi yere. Aynen ya, bizim masamız öyle değil. Bizimkini gösterelim. Benimkine bakın, benimki tertemiz. Buraya da bakın, burada bir tane daha var. Hı. E, merhaba. <laughs> Devam edelim şu saçma videomuza. Hı hı. Ne kadar da saçmamış.
Hmm, biraz sesini kısayım.
Ay bu nasıl bir ne biçim bir müzik. Anam hava kararmış gibi oldu.
Kapat şu müziği. Zombi!
Öf. Zombiymiş. Ne kadar da saçma yapmış ya. Boyamış minişine, şuna bak. Benimkine bakın siz. Durdurdum da. <laughs> Bizimki de böyle. Bakın burasında boya yok. Gözünde boya yok. Ne kadar da güzel. Hadi gidebilirsin. Teşekkürler. Şimdi videomuza devam edelim. Şu şapşal videomuza. Durdurmayı bilmiyor. Şuna bak, boyamaya çalışmış. Bakalım. Bu kadar da saçma. Hava kararmış gibi olsa, olursa özür dileriz.
Aa, zombi! Zombi!
Bağırışa bakın.
Çocuk, çocuklar herkes bir yere saklansın.
Bir de şöyle diyor. Zombiler diyor. Şuna bak ya, ne kadar da çirkin söylemiş. Zaten video bitmesi az kalmış.
Aa, Arkadaşlar bitlerin ne olduğunu merak, merak ediyorsanız bir sonraki videoyu bekleyin.
Ne kadar da saçmaydı değil mi? Şimdi bir tane daha saçma videomuzu yapacağız. Bu hiç güzel değil. Çok kısa. Şimdi bunu açacağız. Aman da aman ne güzel reklam çıktı. Ne de güzel diyorum ya, çok saçma. Neyse açalım bir şunu. Arkadaşlar bu videoda birazcık böyle yapmışlar ama gerçekten çok az dakika. Sadece saniye var bölünmüş. Şimdi bu hiç güzel yapmamış birisine bakalım.
İster kuaförde iyi seyirler. Hadi gelin torunlarım.
Arkadaşlar durdurdum, zor yaptım. Böyle miniş mi olur he? Ben böyle minişleri oynatmıyorum. Mesela ben bunları oynatabiliyorum. Bir de şuna bakın. Ne kadar da saçma. Neyse devam edelim şu saçma şeyimize. Aha çok dağınıkmış burası. Tamam.
Torunlarım. Bu da saçma oldu. Neyse ya, sürekli fikir değiştiremem. Geldik de be.
Bakın. Bitti. Şuna bakın. Çok çok saçma değil mi? Uzun sürmüş. Az önceki iyiydi. Şu şuradaki hariç. Miniş güzel de. Video bitti ve minişin şuradaki şeye bakın ya, saçlı şeymiş. Arkadaşlar son bir tane miniş, tane saçma bir tane miniş kanalı göstereceğim. İşte bu saçma. İkinci videodan az fazla. Diğer birinci başladığımız videodan az. Yani diğerinden fazla ikinciden.
Biliyorsunuz ki <clears throat> birinci bölümümüzde e,
Dur. Böyle.
biliyorsunuz ki <clears throat> birinci bölümümüzde e,
Neden minişler şey demiyor? Ne kadar da saçma. Mesela minişler saçlarını kestiriyor diyebilirdi. Bir de şuna bak, duyuru söylüyor. E bir de arkadaşlar işte diye bir şey söylüyor. Ay bu videolar ne kadar da saçmamış. Bu aslında buradaki videolar saç kestirme ile ilgili. Dur olmadı.
tavuğun saçlarını kesiyordum ve kaç mini kuruş olduğunu sormuştum sakıza. Ve bu da ikinci bölümü, birinci bölümü
Arkadaşlar şunda namnam var. Hem ne iş var. Ben olsam bir yere koymazdım. Bunu oynatırdım. Oynatmadan koymuş. Aa ben bunu çok izlerdim. Neyse.
geçtik. Sakızcığım kaç mini kuruştu?
Çocuklarınki on mini kuruş, yetişkinlerinki yirmi mini kuruş. Aa, ben de burada kendi saçlarımı kestirebilirim. Tamam efendim, geçin koltuğumuza. Küçük hanım sen de oraya geçebilirsin. Tamam.
Hemen şunu bir durduralım. Arkadaşlar bir de şuradaki orta minişleri büyük miniş gibi yaptırmışlar. Sanırım onun büyük hiç minişi yok. Mesela minişler çantamı kaybettim diye bir kanal olabilirdi. Bu mesela genç. Kızım çantanı gel aldın mı? Unutmuşsun. Tamam babacığım. Geldim çantamı alayım. Şimdi alayım içindekilerini. Olur. Hadi bakalım gidebilirsin. Aa, kızımın çantası. Yandık, yandık. Devamını yapmayacağım çünkü bu uzun sürebilir. Ay düştüm. Şimdi de videomuza devam edelim. Minişlerimi de kaldırayım şu masaya. Tamam.
Dikkatli ol. Tamam anne. Hı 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 hı. Evet, bitti. Muhteşem olmuş. Ellerine sağlık.
Hem bir şey yapmadı ki sadece hı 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 bitti dedi. Ne kadar da saçma bir video. Kendisi beğeniyor, biz beğenmiyoruz.
Kızım ben anne daha genç olmuşsun. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, borcumu vereyim. on, on, yirmi, otuz mini kuruş. Buyurun. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Önemli değil. Yine bekleriz. Ben de saçları süpüreyim. Gel kızım hadi eve gidelim. Tamam anne.
İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Ve dünyanın en saçma kuaför şeylerini izledik. Ve çok saçma olduğunu eminim görmüşsünüzdür. Ve bunların sahipleri bunu izlediklerinde ne kadar saçma olduklarını anlayıp silecekler. Ama izlerlerse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay diliyoruz. Bay bay. Hem beni garip yapmışlar ama bay bay.